İyi akşamlar sayın izleyiciler. Fenerbahçe bu akşam Antalyaspor'u Antalya'da deplasmanda 2-0 yenerek <clears throat> 3 puanı almasını bildi. Bu tabii iç sahada Galatasaray mağlubiyetinden sonra önemli bir maçtı Fenerbahçe için. <clears throat> İlk yarıdaki oyun her ne kadar umut vermese de ikinci yarıda attığı gollerle Fenerbahçe 3 puan almasını bildi. Defansta yine klasik Mert Müldür, Çağlar, Djiku, Oosterwolde vardı. Onların önünde İsmail Yüksek ve yeni transfer Amrabat. Bu maçta Fred yedek kulübesindeydi. Sağda Tadic, solda Maximin, ortada Szymański ve ileride Dzeko. 11 Fenerbahçe başladı karşılaşmaya. Fenerbahçe tabii gerçekten bu maçta iki tane çok önemli, çok göze çarpan olay vardı. Bunlardan birincisi Fenerbahçe geriden oyun kuramıyor. Ezber oyunu yok. Yani sol bek, sağ bek ya da stoperler oyun kurmak için topu aldıklarında topu atacakları yeri bilmiyorlar. Yani rakiplerin ya da kendi arkadaşlarının nerede durduğunu göremiyorlar. Aceleyle topu kullanıyorlar ya da yan top yapıyorlar. Kaleciye veriyorlar. Kaleci Livakovic de topu uzaklaştırmak için kullanıyor. Amaçsız bir şekilde. O top tekrardan rakibe gidiyor. Yani Fenerbahçe bir türlü <clears throat> bir oyun kurgusu geliştiremedi karşılaşmanın ilk yarısında. Bir de çok kopuk oynuyor. Defansla orta saha bloğu arasında, orta sahayla ileri uç arasında ciddi uzun mesafe var. Böyle olunca da tabii rakip takım da biraz önde basınca topu çok çabuk kapıyor ve Fenerbahçe top çıkartamıyor. İlk yarıda bunu çok fazla gözlemledik. Karşılaşmanın 3. dakikasında Szymański'nin kaçırdığı bir gol var. Gerçekten bu gol, yani bu golü atmayacaksın da hangi golü atacaksın? Ha, gol de olmuş olabilir. Çizgiyi geçti geçmedi tartışması hakeme göre, VAR'a göre geçmedi ama diğer görüntüler, işte sosyal medyada baktığımız görüntülere göre yani sanki geçmiş gibi de tam ortada bir pozisyonda aslında. Fakat orada buna mahal verilmemesi gerekir bu tartışmaya. Çünkü Szymański'nin top direkt ayağına geliyor. Burada tabii Fenerbahçeli oyuncularda bir odaklanma, konsantrasyon eksikliği de göze çarpıyor. Bunu da işte Szymański'nin bu pozisyonunda gördük. Birkaç pozisyonda yine Szymański, yani top pas kendine gelirken rakip ondan önce davranıyor. Halbuki o rakibin önündeyken bir dalgın hali var. İşte Tadic'in mesela bir taç atışı kullandı. Hızlı bir taç atışı Dzeko'ya. Yani Dzeko o anda başka yere bakıyor. Bu inanılır gibi değil. Futbolcunun, sahadaki 11 futbolcunun gözünün topta olması gerekiyor. Ciddi bir konsantrasyon eksikliği var Fenerbahçeli futbolcularda. Bu çok çok göze çarpıyor.
Orta sahada top işte Amrabat gerçekten iyi bir transfer olduğunu yine bu maçta da gösterdi. Fakat o da orta saha kalabalık tuttuğu için rakip, yani takımın boyu da uzun olduğu için yani attığı paslar hemen geri dönüyor. Yani bir türlü çıkış yapamadılar. Burada tabii İsmail Yüksek'e de bir parantez açmak gerekiyor. Yani o tamam top kesti etti ama takımı hızlı hücuma çıkaramadı. Fenerbahçe'nin en büyük eksikliği hızlı hücuma çıkaran bir oyuncunun ya da oyuncuların olmamasıydı ilk yarıda. Ve dağınık bir görüntü vardı maalesef. Yani nasıl diyeceksiniz işte <clears throat> İsmail Yüksek, Tadic'in o taç atışını söyledim. Tadic'in attığı ve Dzeko'nun görmediği. İşte İsmail Yüksek 35 metreden takım ataktayken şut atıyor. Yani dağlara taşlara vuruyor. Yani bir organize bir atağımız yok. Bir tek bir atak gerçekten ilk yarıda organize bir atak maalesef göremedik. Maximin bugün kötüydü. Ya da çok top gelmedi, ona öyle de diyebiliriz. Yani benim hatırladığım bir pozisyonumuz maalesef yok. Rakibin işte direkten dönen bir topu var. Rakip de yani çok bir pozisyonu yoktu. İşte bizim 3. dakikada Szymański'nin artı bir de Dzeko'nun düşürüldüğü bir pozisyon var. Hakem el verdi Fenerbahçe aleyhine. Aslında o da tekrarlarda izlediğimizde %100 penaltı olan bir pozisyon. Burada tabii her zamanki gibi VAR Fenerbahçe lehine olan pozisyonlarda hiç devreye girmedi maalesef. Evet, Amrabat dedik. Amrabat gerçekten güzel oynadı. İkinci yarıya Fenerbahçe değişikliklerle başladı. İsmail Yüksek'in yerine Fred girdi. Bu hemen kendini gösterdi. Artı Djiku'nun yerine de Kostić girdi. Çünkü Djiku'nun sarı kartı vardı. Kostić sol beke geçti. Oosterwolde <clears throat> orta tandeme geçti. Oyun içerisinde pozisyon değişiklikleri oldu. <clears throat> Pozisyon değişiklikleri oldu ve Fenerbahçe'de daha hızlı atağa çıkma, daha hızlı oynama başladı. Bunda tabii Fred'in çok ciddi katkısı oldu. Kostic'in de gene aynı şekilde sol kanattan bindirmelerinin de bunda artı etkisi oldu. İşte ilk mesela 57. dakikada <clears throat> Amrabat güzel bir pas attı. Tadic'e. Tadic kendi de vurabilirdi. Dzeko'ya asist yapmak istedi ceza sahası içinde. Dzeko yetişemedi. Yani <clears throat> ve Fenerbahçe önde basmaya başlayınca işte 63. dakikada gol geldi.
Burada 3-5 dakika, yani çok değil, işte golden önce bir 3-5 dakika Fenerbahçe ciddi bir baskı yaptı önde. Antalya resmen bocaladı. Yani top çıkaramadı. Fred yine çok güzel bir pas arası yaptı. <clears throat> Tadic'e. Tadic de çok güzel asist yaptı. Tadic de çok güzel kaleciyle karşı karşıya köşeye gönderdi topu. Allah'tan Tadic'in yanında bizlerde bizim oyunculardan biri yoktu. Yine pas verir diye ben açıkçası korkmadım da değil. Tadic'in golü gerçekten güzeldi. 78. dakikada Dzeko yerini En-Nesyri'ye bıraktı. Burada En-Nesyri tabii çok hırslı, dinamik bir oyuncu ama bir türlü işte gol yollarında başarılı olamıyor. Fakat 80. dakikada kendi atamasa da golü kendini tutan adam zorladı ve o kendi kalesine Talisson <laughs> kendi kalesine atarak durumu 2-0 yaptı. Burada Kostic'in ortasını unutmamak gerekiyor. Kostic gerçekten o da Fenerbahçe'ye yararlı bir transfer olacağını gösterdi. Güzel ortalar yaptı, güzel çıkışlar yaptı soldan. Ve Fenerbahçe bu iki golle <clears throat> karşılaşmayı kazanmasını bildi. Daha sonra işte Szymański'nin yerine Mert Hakan oyuna dahil oldu. Szymański bugün yine ikinci yarı iyiydi, fena değildi ama ilk yarı çok kötüydü. Mert Müldür ilk yarı çok iyi değildi. Amrabat çok iyiydi takım olarak baktığımızda. Tadic ikinci yarı çok iyi oynadı. İlk yarı o da kötüydü. Yani Fenerbahçe'de dediğim gibi geriden oyun kuramıyor birincisi. Ezber oyunu yok. İkincisi de bir konsantrasyon eksikliği var Fenerbahçe'de. Bu Fred'in girmesiyle oyun kurma ve hızlı atağa kalkma problemi çözüldü. Çünkü Fred orta sahada gerçekten topu alır almaz hemen ileriye aktarıyor. Ya yan pas ya da geri pas yapayım gibi bir düşüncesi yok. Bunun bu şekilde devam etmesini ben ümit ediyorum. <clears throat> Aksi takdirde bugünkü ilk yarıdaki Fenerbahçe gerçekten hiç umut vaat etmedi. Bizi ileride sıkıntılı maçlar bekler o şekilde oynarsak. Fakat Kostic'in ve Amrabat'ın katılmasıyla ve onların da form tutmasıyla, özellikle En-Nesyri'nin de bir şekilde form tutması, gollere başlamasıyla Fenerbahçe 3 puanları toplamaya başlar diye tahmin ediyorum.
Ki önümüzde de zaten Fenerbahçe'nin bir bay haftası var. Milli ara var. Yani bir 3 hafta üst üste Fenerbahçe'nin dinlenme şansı, hazırlanma şansı olacak. Tabii burada yine hakemlere ben bir parantez açmak istiyorum. <clears throat> 3. dakikada işte Szymański'nin beceriksizliğinden vuramadığı top çizgiyi geçti mi geçmedi mi tartışılır. Yani orada çizgi kamerası ekrana verilmedi. Daha sonra işte Dzeko'nun düşürüldüğü bir pozisyon var. Resmen baldırına vuruluyor. Orada VAR devreye girmedi. İşte <clears throat> Dzeko'nun sarı kart gördüğü bir pozisyon var haklı olarak. Yani eli koşarken rakibine suratına vuruyor. Yani haklı bir sarı kart. Ama ikinci yarının başında benzer pozisyon Tadic oldu. Orada faul bile verilmedi. Yani Tadic'in suratına vurulan bir tokat vardı. Bu hakemler ya da VAR nedense bu noktalarda devreye girmiyor. Asıl tabii bu 90 dakikanın bomba olaylarından biri. Mourinho yine sarı kart gördü ve Mourinho elindeki laptopu götürüp yayıncı kuruluşun kamerasının önüne koydu. Buradaki tepkisi de işte Dzeko'nun attığı golde offside olarak hakemin maçı durdurması, yan hakemin ve hemen oyunun başlatılması, yani VAR'ın kontrol etmesine fırsat verilmeden orada 2-3 pozisyon oldu hatırlarsanız. Yan hakem hemen bayrağı kaldırıyor. Yani hemen bayrağı kaldırıyor. Gerçi Dzeko'nun pozisyonunda bayrağı kaldırmadı. Golü attı Dzeko. Ama hiç VAR'ın izlemesine fırsat verilmeden hemen oyun başladı. Ya bir dur kardeşim, yani bir gol olmuş. Yani offside'de öyle 10 metre açık bir offside değil. Ki Mourinho da tepkisi bunaydı. Muhtemelen o pozisyonda offside değil bu arada. Yani hızlı bir şekilde dünkü maçta işte Kasımpaşa'nın attığı golde dakikalarca VAR bekleniyor. Acaba bir şey bulunur mu diye oyalanıyor. Yani maalesef Fenerbahçe gerek işte orta hakem, yan hakem, VAR hakemi Fenerbahçe'nin lehine olan pozisyonlarda gözleri kapalı oluyor. Fenerbahçe hakemlerde yenmek zorunda geçen seneki gibi. Ama bugünkü maçta ikinci yarıdaki oyununu oynamak zorunda. Yoksa ilk yarıdaki gibi oynarsa Fenerbahçe, rakipler bugün ANTALYASPOR onu beceremedi ama cezayı keserler diye düşünüyorum. Twente deplasmanına gidecek takım önümüzdeki hafta içinde. İnşallah oradan da bir 3 puanla geliriz. Ben hepinize iyi akşamlar diliyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki yorumda da görüşmek üzere diyorum. İyi günler.